Sahnesini onlarla oynamak istemezsin. Ayşegül misal. Kadın mı oturtur yani.
İnanmıyorum Ozan, sen beni kötü emellerine mi alet edecektin?
Ya öyle...
Anne belki adam unutmak istiyordur.
Aman ne komik şaka. Bir de benim için vur. Oh. Sen ne yapıyorsun? Sen ne, ne yapıyorsun sen?
Ben de zaten sevinsem mi? Sevinçten çılgını mı dönsem bilemedim.
Anne bu buldum bir şey. Yapma.
Abinim ben senin.
Bak kafama vurup durma.
Tamam,
Vurma. Hayır ya, ben babam gibi biriyle evlenmek istemiyorum.
Bu zaten numunelik. Babam gibi değil. Babamı bulsan dua et sen. Ya ben harbiden döveceğim şimdi seni ha.
Bırak şunu.
Sen bir kıpırdamasana. Ben bir şöyle bakayım kafanın üstünden geçirebiliyor muyum tekmeyi?
Bak bak, geri zekalıya bak, kendini tekvandocu zannediyor. Anne geri zekalıya bir şey söyle. Şşt, gel lan buraya.
Sen çilek mi olacaksın sen? Sen çilek mi olacaksın sen? Sen, sen, sen çilek mi olacaksın?
İnanır mısın? Ya çok kötüsün, niye söyledin?
Kız vallahi ben söylemedim.
Zombie, e, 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 o, o, o. Burada insan yok burada.
Ya bir gelinlik bir insana bu kadar mı yakışmaz be?
Ya sen kendi göbeğine bak bir damacana.
Vur, vur! Buralarıma da vur. Vur, bugün bunlar son vuruşlarım, vur. Gidiyor.
Sen bizi özlemedin mi?
Özledim.
Beni özlemedin mi?
Özledim.
Yalan söyleme.
Vallahi gerçek.
Ya yalan söylüyorsun. Niye gelmiyorsun o zaman okula?
Ya çünkü dalga geçiyorlar o yüzden.
Ne zaman dalga geçiyorlar? Ne zaman
Kaç kere Ya artık gelecek artık.
Çok temiz, ne olacak senin? Allah saçını başını bir de bak. Kızım bir durun. Bak bir durun. Allah kahretsin. Nerede? Bir dakika, kız bir dakika, bir dakika. Kızım. Geldi.
Ha. Senin burcun neydi?
Bir şey soracağım. Oh! Hadi gidelim.
Vallahi hep demişimdir. Hale de çok çalışkan kızdır diye.
Ya sen sus bir ya. Ağlama Samet. Ağlama, elimde kalacaksın. Dayak yiyeceksin Samet. Duydun mu beni Samet? Kız, şapkasını ver çocuğun. Doktora şiddet yok demedim mi?
Şerefsiz! Şerefsiz seni!
Buraya gel, buraya gel. El alemin işi. Git serek mi tutuyor lan? Vurma, vurma hayvan. Özür dilerim. Hayır, hayır, hayır.